Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
Mikrofon. Aç. Kaydı durdur. Büyük K. Kars.
Pardon.
Büyük K. Büyük K. A. Mikrofon. Aç. Mikrofon. Kay. WhatsApp. Düğme. Facebook. Düğme. Seçilen. Fotoğraflar. sıfır. on dört. Düğme.
Evet, e, herkese merhabalar bu arada. Dünkü kalan yerimize devam ediyoruz arkadaşlar. iOS on yediden e, kalan yeniliklerimize devam ediyoruz. Burada zil seslerine bir bakacağız arkadaşlar. Zaten bu videom çok uzun olmayacak. Ee, şimdi devam edelim. Açalım şuradan.
Eve ekle. Dak. Düğme. Ses yüksekliği. yüzde yüz.
Pardon.
Ayar. Akıllı nesneler klasörü. Üç uygulama.
Şimdi buradan ayarlardan ne yapıyorum?
Seçilen. Dak. Safari.
Zil seslerine giriyorum.
Dak. Ayarlar. Ayarlar. Ara. Arama alanı. Başlıklar. Ekran bölümleri. Ekran tanı. Dil. Türk. Konuşma hızı. yüzde yetmiş. yüzde altmış beş. yüzde altmış. S. U. K. Bildi. Oda. Ekran. Ses ve dokunuş. Düğme.
Evet, ses ve dokunuşa geldik. Bazı ayarlara bakacağız.
Zil sesi ve uyarılar. Başlık. Ses ve dokunuş. Başlık. Zil sesi. Ses yüksekliği. yüzde yüz. Ayarlanabilir.
Evet, ben yüzde yüz ayarladım. Burada <clears throat> devam edelim.
Düğmelerle değiştir. Anahtar düğme. Kapalı.
Bu düğmelerle değiştir ne demek? Şimdi
Dokunuşlar. Sessiz modda oynat. Düğme.
şimdi
Ses yüksekliği düğmeleri, zil sesinin ve uyarıların yüksekliğini etkilemez.
evet. Eğer düğmelerle değiştir açık yaparsanız ses seviyesi, yani ses yüksekliğini, zil sesinin yüksekliğini düğmelerle de, yani ses açıp kısma düğmeleriyle değiştirebiliyorsunuz. Bu ayarı açarsanız. Ama ben açmadım. Değiştirmeye de gerek duymadım. Şimdi burada
Dokunuşlar. Sessiz modda oynat. Düğme.
evet, dokunuşlar diyor. Sessiz modda oynat. Dokunuş dediği titreşimler. Zil sesi yaptığınız zaman, zil sesi olduğu zaman telefon bık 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 titriyor. Aynı eski titreşimli telefonlar gibi düşünün. Bakalım.
Dokunuşlar. Ses ve dokunuş. Dokunuşlar. Başlık. Zil sesleri ve uyarılar için dokunuşlar. Başlık.
Evet.
Her zaman oynat. Düğme.
Her zaman oynat. Sesliyken de, sessizken de her zaman oynat. Yani şu ses kas, ses kısıp açma düğmelerinin altında bir anahtar var, mandal var küçük. Yani indirip kaldırabildiğimiz yukarı aşağı. Aşağı in, indiği zaman sessiz oluyor. Düğmeyi aşağı çektiği zaman sessiz oluyor. O düğmeyi sessiz yapar, yaparsanız sessizdeyken titreşim oynuyor. Ama her zaman oynat derseniz sesliyken de sessizken de oynuyor, oynuyor.
Zil. Her zaman oynat. Düğme. Sessiz modda oynat. Düğme. Sessiz modda oynatma. Düğme.
Sessiz modda oynatma dediği zaman sadece sesli modda oynatır.
Asla çalma. Düğme.
Asla çalma dediği zaman hiçbir zaman olmaz.
Yani sesliyken de sessizken de oynatmaz.
Dokunuşlar, iPhone sessiz moddayken çaldığında veya bir uyarı aldığında oynatılır.
Evet.
Dokunuşlar, asla çalma, düğme.
Yani dokunuş dediği titreşimler.
Sessiz, sessiz modda oynat, düğme.
Evet, mesela
Her zaman oynat, düğme. Zil sesleri ve uyarılar, her zaman oynat, düğme, her zaman oynat.
her zaman oynat diyelim.
Sessiz modda oynat, düğme. Ses ve dokunuş, ses ve dokunuşlar, ses yüksekliği düğmeleri, zil sesi, ipek, düğme.
Şimdi evet, zil sesi tabii ben önceki e, zil sesini kullandığım için.
S M S, ye, yeni posta, yok, gider, takvim uyarıları, anımsat, sistem, klavye, anımsatıcı uyarıları, tel, sistem sesleri ve dokunuşlar, başlık.
Şimdi devam edelim buradaki ayarlara. Evet.
Klavye geri bildirimi, ses, düğme.
Klavye geri bildirimi ses. Mesela klavye yazma geri bildirimi sanırım. Eğer hani tık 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 böyle ses çıkarıyor klavyede yazarsanız. Ama tık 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 ses çıkarıyor. İçine girelim.
Ses, anahtar, dokunuş, anahtar düğme, kapalı.
Eğer dokunuş açarsanız e, klavyede yazı yazarken böyle pık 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 titreşimler verecektir. Mesela A harfine bastığında böyle pık diye küçük titreşim verecektir.
Dokunuş, anahtar düğme, kapı, ses, anahtar düğme, açık.
Ses açık. Ben ses yaptım.
Ses, ses ve dokunuş, ses ve do- klavye geri, kilit sesi, anahtar düğme, açık.
Kilit sesi, yani kilit, ekran kilitle çıt yapıyorsunuz ya böyle. Şimdi kilitlersem ekran kapanır. Ee, ekran modunda çekiyorum videoyu. Tık yapar.
Sistem dokunuşları, anahtar düğme, açık.
Sistem dokunuşları dediği bu zaten diğer iOS on altı ve önce bazı sürümlerde var. Herhangi bir yere girdiği zaman girerken bile dokunuş gönderebiliyor. Titreşim hafif. Mesela bir banka uygulamasına girdiniz. Mobil bankacılık açıldığı zaman pık pık diye böyle küçük dokunuşlar gönderebiliyor.
Sistem denetimleri ve etkileşimler için dokunuş titreşimli, kulaklık sesi, başlık. Kulaklık güvenliği, düğme. Kişiselleştirilmiş uzamsal ses, açık, düğme.
Evet, ki uzamsal seste o ileriki aşama. Zaten bu iOS on altıda da önceden olan sürüm.
Kişiselleştirilmiş uzamsal ses, kişisel, aya, ses ve dokunuş, başlık.
Şimdi biz zil seslerine gelelim.
Zil, sen, düğmelerle de, dokunuşla, ses yüksek, zil sesi, ipek, düğme, eme, düğme.
Girelim.
Pide, düğme, zil, dok, mağaza, baş, dokunuşlar, saptanmış, düğme.
Dokunuşlar saptanmış. Mesela bakalım ekran kaydında görecek mi?
Eş zamanlanmış, sap, standart, başlık, eş, dokunuşlar, eş zamanlanmış, saptanmış, düğme. S, aksan, düğme. Aksan. Hızlı, düğme. Hızlı.
Ha, bu herhalde
Ak, s, eş zaman, dokunuşlar, zil sesi, geri düğmesi, dok, eş zamanlanmış, saptanmış, eş zamanlanmış, saptanmış, ak, hız, kalp, s, senfoni, düğme, zil, zil sesi, g, zil sesi, dokunuşlar, mağaza, baş, ton ma, satın alınan, bu, açık, yansıma, saptanmış, düğme.
önemli değil. Yansıma.
Yansıma, saptanmış.
Adım, düğme.
Burada e,
Arpej, düğme. B, arpej, düğme. Ad, arpej, barınak, dü, belirme, düğme.
evet burada zil sesleri var. Bu yansıma zaten önceden iPhone X ile beraber çıkan bir zil sesi. Çok beğendiğim bir zil sesi değil.
Barınak, arpej, adım, düğme. Arpej, a, yansıma, adım, düğme.
Burada konuşmayı, pardon.
Barınak, arpej, adım, düğme. Konuşma kapalı.
Zil sesleri bu şekilde. Değişik. Evet, bu da oyun zil sesi gibi sanki. Yani şu müzik mesela fena değil. Ama ama bunu biraz daha iyileştirebilirdi. Evet, şimdi klasik bölümünde de bildiğimiz, evet, zil sesleri bu şekilde. Şimdi Mesaj ve uyarı seslerine bakalım.
Konuşma aç, pide, düğme, eme, ses, ses ve dokunu, ses ve zil sesi, S M S tonu, yeni ses, S M S tonu, not, dokunuşlar, saptan, mağaz, ton mağaza, satın al, bu, açık, yok, düğme. Not, saptanmış, düğme. Konuşma kapalı.
Not mesela
Konuşma aç, antik, dü, çıngırak, damlacık, geçiş, düğme, da, çın, ant, not, saptanmış, düğme, konuşma kapalı.
gibi. Bakalım buna da
Konuşma açık, geçiş, düğme, geçiş. Ses, S M S, dokunuşlar, mağaza, baş, ton mağazası, düğme, satın alınan tüm tonları in, bu, açık, yok, düğme. Not, saptanmış, düğme, antik, düğme, not, sap, not, saptanmış, antik, çıngırak, düğme. Damlacık, düğme. Geçiş, handoff, hoş geldiniz, düğme. Hoş geldiniz.
gibi.
Kapı, hand, hoş geldiniz, düğme.
Ama e, ekran kaydındayken mi çalmıyor bilmiyorum ama
Kapı, düğme. Kapı. K, K, riba, S, tel, kl, kl, klasik, düğme, aurora, düğme, bambu, düğme, bambu, aurora, düğme, aurora.
bu da eski mesajlar arkadaşlar.
Bam, cam, cıvıltı, çan, çiçekler, çuf çuf, düğme, çuf çuf.
Bu klasiklerde
S M S, S M S tonu, S M S,
bu şekilde.
S M S tonu, çuf çuf, ses ve dokunuş, düğme.
Evet, ses ve dokunuş ayarları bu şekilde arkadaşlar.
Dak, ayarlar, mesajlar, denetim merkezi, kamera, hesap makinesi, seçilen, ekran kaydı, düğme.
Yani e, bu da bu şekilde arkadaşlar.
Eylemler var. Seçilen, fotoğraflar, on bir, Facebook, düğme, WhatsApp, kaydı, mikrofon, kaydı durdur, düğme.
Evet. Videoma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. İnşallah daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
WhatsApp, kaydı durdur, düğme.